Şimdi bölüm üzerinde 15 dakikalık soru cevap işlemine başlayacağız. Sisteme giren sayın milletvekillerine söz vereceğim. 7,5 dakikayı soru sormaya ayırdık. Diğer 7,5 dakikada Sayın Bakan sorulan sorulara cevap verecek. Evet, Sayın IŞIK, buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Bakan, iki sorum olacak. Birisi, Kamu İhale Kanunu'nda yapılan değişiklikle iki mühendisin %50-50 hissedar olması halinde kamu ihalelerine girebilmelerine imkan tanıyan bir düzenleme yapılmıştı. Fakat bu düzenleme Mimarlar Odası'nın itirazı üzerine Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi. Şu anda Kamu İhale Kurumu aracılığıyla kamu ihalesine girmiş, hak almış birçok mühendis bu iptalden sonra mağdur oldu. Bununla ilgili bir düzenlemeyi bu torba yasa içerisinde gerçekleştirebilir miyiz? Bu mağduriyeti giderebilir miyiz? İkincisi, bilindiği gibi hükümetinizin uygulamasıyla 8.000 civarında okul müdürü maalesef haksız bir şekilde görevinden alındı ve iktidara yakın bir sendikanın onayıyla bunların yerine müdürler atandı. Milli Eğitim
Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Kamu İhale Kurumu'na yönelik bir soru Sayın IŞIK tarafından soruldu. Aslında gündeme getirmiş olduğu konu önemli. Özellikle %50-50 pay sahibi olması halinde ne olacak? Bununla ilgili mevcut tasarımızda herhangi bir husus yok ama en kısa sürede bununla ilgili bir çalışmayı mutlak suretle yapacağız. Onu özellikle ifade etmek istiyorum.